Cyberpunk 2077'den herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden maceramıza V ile devam ediyoruz. Derken şuradaki silah mı yoksa bana mı öyle geliyor? Havada hologram şeklinde bir silah var. Tanıtıyorlar sanırım. Yani gözüken o. Hatırlarsanız yaptığım duyuruda donanım değişikliğine gittiğimden bahsetmiştim. Donanım değişikliği tamamlandı. Testler halloldu. Şu an için bir problem söz konusu değil. Ek olarak da bir pusu alacağımdan bahsetmiştim. Pusuyu sipariş verdim ama şu an için herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor. Aynı zamanda diğer taraftan da takip ediyorum ben oyunu. Herhangi bir kasma, donma, takılma, OBS'lik de bir durum olabilir. Yani video kayıt programından kaynaklı da olabilir bu. Haricinde driver'la ilgili de olabilir. Ama şu an için bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. O yüzden bir video alayım dedim. Grafiksel olarak oyunun kendi sıkıntıları mevcut. Benlik bir durum değil. Çok çok uzun gameplay'ler olmayacak. Özellikle pusu gelene kadar, tekrardan bir deneyene, bir test yapana kadar kısa kısa 20 dakikalık, 25 dakikalık en fazla bölümler halinde atmaya çalışacağım. Şimdi bizim bir görevimiz var. İki arada bir derede diye Cikcik Caddesi'ne gitmemiz gerekiyor. Şöyle bir görevleri açalım. Bu Cikcik Caddesi'nde ne vardı ya? Ha, Evelyn'le ilgili bir şeyimiz vardı, ipucumuz vardı. Evelyn'i bulmak için gideceğiz. Yavruhanelerden öğrendiğimiz o bilgiler dahilinde. Daha sonrasında sokağın aşağısında diye bir görev var. Bu görev Take ile ilgili, Takemura ile ilgili. O da hatırlarsanız şu an ismini unuttum. Yoshinobu muydu? Yoshinobu muydu? Neydi? Onunla ilgili bir şahıstı şeyde, şirkette. Babanın, imparatorun <laughs> yardımcısıydı, korumasıydı. Daha sonrasında ise oğlu babayı öldürünce oğluna itaat etmeye başlamıştı ama oğlunun sıkıntılı olduğunu, onun katil olduğunu biliyordu. O yüzden bize geldi daha sonrasında. Birkaç bölüm öncesinde de zaten bunları gördük. Diğer görev ise, ana görevlerden bir tanesi ise Hayalet Şehir. Buna da tehlike yüksek. Bu kısımda şey var, Rogue var. Rogue da daha önce yine gördük. Uzaktan gördük ama. Johnny Silverhand ile ilgili, namı diğer Keanu Reeves ile ilgili bir görev. Şimdi biz önce Afterlife değil, hayır onu seçtik diye oraya şey yaptı. Şunu seç. Heh. Tamam, şimdi nerede bizim görevimiz? Görev bu tarafta kaldı. Arabamız da yok. Arabanın olmaması da çok kötü. Şunlardan bir tanesini alabilir miyiz ya? Şunu alabilir miyim ben? Dur bakayım. Bacım. Hele seninkini alamıyorum. Ne kadar kötü oldu. Hocam seninkini alabiliyoruz mu? Hocam bu arabada 2023 2020 cenaze araçları. 2023 ne? <laughs> Daha gitmedik o vakte. Oo. Bak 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 bak. Bak bak. Mustang. 2077 Mustang. Bunu alamayız ya. Aynen 8'e 5 istiyor. Geliştirmek gerekiyor şu şeyleri. Onları da yapacağız zamanla. Bayağı bir trafik olmuş burada. Bir kalabalıklaşmış. Ne oldu ya? Kaza mı oldu? Yok. Işık yeşil yanıyor ama gitmiyorlar. İlginç insanlar. Neyse biz şuradan bir devam edelim. Ha bizim araba mı bu? Ciddi olamazsın. Hadi. Şu yandaki aracı patlattığımızda bu arabayı onlardan almıştık. Burada duruyor. Çok ilginç. Kaybolmuştu bu araba aslında. Neyse gidelim. İşimizi görür. Araba yerinde durmuyor. Hocam ben ışık falan takmam. Ne yapıyorsunuz siz? He? Bak. Alo. Hiç bak umursamıyorlardı. Bir dakika burası mı? Ha altta mı kaldı? Nasıl ineceğiz aşağıya? Ha, alta şuradan ineceğiz. O zaman dur park edelim şuraya. Şöyle kaldırımın üstüne. Biz 2020'den geliyoruz. Kaldırıma park edilir bizim dönemlerimizde. Park ediliyor. Şimdi şurada şu şekilde duralım. Tamamdır. Mizutah mıydı bizim aracın ismi? Ne bu? Mizutan. Mizutan 1 ya da Mizutani. Tamam inelim. Jig Jig Caddesi'ne geldik. Burası Çin yeri ya da Japon işi bir yer burası. Şuradan da görüyorsunuz. Hocam sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ben şey yaptım mı ya? Pandik'in kliniğini bul. O nasıl bir isim? Lan. Yine çıktın karşıma ya. Ne diyeceksin söyle.
Won't lie. Place has a wicked vibe.
So this more up your alley than clouds?
Hey, at least here you know what you're getting.
Öyle mi diyorsun?
How does she do that without breaking her back?
Ben umarım çıplaklık ayarını <laughs> ayarlamışımdır. Yoksa yine uğraştıracak beni. Şunları alalım.
Huh?
Şunu da alalım.
Ara, 素敵ね.
Şunu da alalım. Tamam.
Can you bend like she can?
No, but once I tie you down and get to work, your eyes will roll back nice and
Aldım değil mi? Evet. Yani abla kapalı.
Where's your cute little
Oh.
Buradan girişimiz yok. Sen hologram mısın?
Mmm. Well, don't you look delicious?
Erik gibisin. Kütür kütür.
Come here and let me have a lick.
<laughs> Ablacığım bırak bu işleri ya. Biz kanmayız onlara. Aa, karşıda kaldı.
Oğlum bu kadar uzak değildi ya.
Chipped you for free?
Şey alsam mı acaba?
Fuck off!
Yeah, gear looks a little basic, but it works.
Hocam merhaba. Düşman değilim. Silahı her an çekmek için
Any money? Nada?
elim sol tıkta.
Like I said,
Şuradan bir gidiş var. Pandin klinik. Oba. Sıkıntı yok değil mi beyler?
Hey, not one step closer.
Şş, hayırdır oğlum?
Here to see who?
Sıkayım kafana. Pandi'yi bulmam lazım. Pandi'yi arıyorum. Kes sırvayı. Oo, ayar verebiliyoruz. Sıkıntı çıksın istemiyoruz. Pandi'yi arıyoruz.
Looking for a Ripper Doc. Goes by Fingers. Know where I can find him?
Who's asking? And why?
My biz, not yours. I'm looking for him because I feel like it.
Şş, bak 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 bak, hayırdır?
Now get out of my way.
Elini falan arkaya atma.
Nobody talks that way to us.
Oğlum size racon keserim.
That's right! You get 'em, boy!
Yeni silahım arkadaşlar. Şöyle cam basalım. Ama tabii ki bunu da yapmayacağız. Göstermek için yaptım. Ne oldu? Ne oldu? <clears throat> Çok pardon. Hayırdır? Bu tek mi yedi benden? Ha, yaşıyor gibi. Sıkamıyorum. Niye? Aa, bunlara sıkamıyor muyum? Aa, çok ilginç. Hadi. Bak bak, bomba attı. Sen bomba atarsan ben de atarım. Ne oldu? Soğukkanlılık 4 oldu. Çok güzel. Puan aldık. Otur yerine. Yat aşağı. Ver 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 ver. Ver, satacak eşya lazım bize. Şunu da alamıyor muyum? Alsaydık onu ya. Heh. Sen de. Nereden geldi lan bunlar? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bu tarafta başka bir şey var mı? Giriş var. Açabiliyor muyuz? Aslında önden gireceğiz. Arkadan girelim. Arkadan girelim lan. Açın ulan kapıyı.
Hey, hands off her!
Think I'm scared of your skinny ass?
You will be when every mox in town depends on this shithole.
Neredesiniz lan?
I'd rather live here.
You got a financial claim?
Just don't turn up.
Take it to court, pussy.
Fingers. Know where I can find him?
If I could, I'd swap, you know? Why does everything have to be so damn convoluted?
Oğlum bu nasıl bir... Nasıl bir...
In the end, only I got left a shredded Cables and empty bottles.
Aa, dilim varmadı. Nasıl bir şey o ya? Bolşevik vodkası var.
Oh, gracious creature and benign, who goes visiting to this element obscure.
Bu da mı ondan?
Us who the world with bloody stain imbrued.
Oğlum çok ilginç yere düştük. Çok ilginç yere geldik.
If for a friend the king of all we owned, our prayer to him shall for thy peace arise!
Hayırlısıyla bir çıkarsak buradan çok güzel olacak. Şu yukarı çıkalım. Şu kapı zaten giriş tarafı.
Fine, I get it. Everyone's got their breaking point. Just pay me what you owe me, and you can fuck off to greener pastures.
Hatuna bak hiç. Bu da mı ondan? Ha, bu o diğer tarafı. Pezevenk olan kısmı. Tamam.
Hope that teaches those candy-ass Scotch suckers not to come round here no more.
Made it all the way here, huh?
Oh, but you
Must really want to talk to Evelyn.
Senin burada ne işin var? Ulan kim diyorum bu?
something around 20,000.
Judy'ymiş bu. Aa bu gel muhabbete gel.
Hello? There's a line!
Ross Austin. Bağlılık yok.
Sit your ass down and wait your
What are you
Lan hakikaten burada ne işin var
turn.
even doing here, Judy?
senin?
Paid for all that.
Same thing as you.
Fingers would have fixed faceplate for free.
Looking for Evelyn.
Bana niye haber vermedin?
You gotta pay me back.
Aa niye şey gitti? Heh.
Mean to say, this whole time you knew Evelyn wasn't at Clouds.
Biliyordu tabii.
Who do you take me for? Why would I lie about something like that?
Because you don't trust me.
Aynen.
You're right, I don't. But that doesn't make me a liar.
Tamam oradaydı ama o an orada değildi.
After the heist, Evelyn holed up with the Mox for a while, right?
That's right.
So why the hell she go back to Clouds?
Neden geri döndü tekrardan lan o zaman oraya? İlla ki söylemiştir sana bir şeyler.
Thought she'd be safer there. God knows why.
Güvenli olur diye.
Tried to get her to see straight, but she wouldn't listen.
You talked to Fingers yet?
If only. He's harder to get in to see than the best docs in town.
Sen bizden uzun musun lan? Nasıl olur oğlum? Bizden uzun olamazsın.
We're gonna be here forever. I just know it. Maybe you could talk to those girls, see if we can cut in front?
Why me?
I don't think they like me. Just give it a shot. That or come up with something better.
Aa, Evelyn'i çok önemsiyorsun. Klaus'la çalışmış mıydın? Judy. Dur şunları bir soralım o zaman da.
Think Evelyn's being kept here somewhere?
On the one hand, hope she is, because I want her back fast.
Ben de hemen bulmak istiyorum çünkü lazım yani.
But on the other, hope to God no, because who knows what that sick fuck could have done to her.
Aşırı derecede hem de.
You worked at Clouds.
Sen çalıştın mı lan Klaus'ta?
Not as a doll. Tuned their virtues. That's where I met Ev, Tom, and the rest of the crew.
She means a lot to you, doesn't she?
And you've arrived at that conclusion how exactly?
Bilmem öyle gözüküyor bu kadar peşine düştüğüne göre.
Moment you knew where she was, you sprang into action.
Aynen öyle.
Once you get close to Evelyn, you never want to let her go.
Nasıl bir şeymiş bu Evelyn ya? Hocam sen herhangi bir şey yapmıyorsun. Mitzi Sparks, bağlılık yok. Sağlık durumu hasta.
Şimdi sizle oturalım. Yardım ediyorum. Mavi saçlı bir kız gördüm buralarda. Otur.
You see a woman with blue hair around here? Had a doll chip.
İlla ki denk gelir. Sen de mavisin.
Think I know who you're talking about.
<clears throat> Çok pardon.
Fingers worked on her, sure.
She's still here?
No idea. Gotta ask him.
Oğlum çok fazla. Çok çok ya. Ha, kaba kuvvete gerek yok. Şunu yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz. Neyse verelim de hızlıca alalım diyeceğim ama cevap alamazsak. Dur bakalım.
Here. This ought to cover you for some real chrome.
Now try to open those luscious lips of
From a real ripper.
If you're flush enough to afford a real Reaper, then what are you doing here?
yours.
Sana ne arkadaşım?
How about now?
Hell do you care? He here 'cause he feel like it. Now thank the man unless you and me Delta.
Can't see nothing but a blur.
Faceplate's previous owner had a longer face than you.
Come on, let's go.
Biz de mi gidiyoruz onlarla?
Edges are stretching your optic nerves. Don't worry.
Yo, biz gitmiyoruz.
Your eyes will
Hop açıldı.
Think he's done.
adjust.
We going in?
Gel lan buraya.
Eventually.
Oğlum şunu sıksak ya boynundan. Boynundan sıksak ya.
Yes, hello. What can I do for you?
Bir bak hele, dön bana dön.
Need a minute of your time.
A minute? That's all?
Tam bir dakika. Bir dakikanın sonucunda olacakları muhtemelen sen de beğenmeyeceksin çünkü.
Shame. Could watch those juicy lips of yours flap for hours, days. <laughs> But I'm busy right now.
Bak arkadaşım, sabrımı sınıyorsun.
You Tiger Claws? Far as I know, I'm all paid up.
We're with the Mox.
The Mox?
Senin tipine
Why didn't you say so? So, what brings you here?
Evelyn Parker. I need to know where she is.
Step into my office, please. Many girls come through here.
hiç geçmeseydik ya.
So many. But let me put it to you this way. I believe in giving each of them the personal touch.
Oğlum şunu ekran kartı zannettim ya. <laughs> Benziyor.
Ask anyone.
Andırıyor.
I'm more than a chop doc. See, I know what people truly want.
Oturabiliyoruz mu?
To be flattered, praised, patted. To feel like they deserve it.
Forest adamı da geliyor mu? Oturamaya başlasın edersin yoksa.
Of course, I can't remember each and every...
Went jittery soon as I mentioned her name. Don't try getting out of this. I know you remember her.
I have a neurological condition. It's not easy living with tics. Really, I'd love to help, but if only I knew who you were talking about.
Bana pek öyle gelmiyor. Bana pek öyle gelmiyor. Gözlerini kaçırıyorsun, yere bakıyorsun. Yani yumruk atarak aslında bir yere varır mıyız? Pek de bir şey yapasım gelmedi ama. Kayıtlara göz at.
Something wrong?
Forrest. Name mean anything to you?
Nope.
They call him Woodman. Works at the dollhouse.
You talked to him?
Tanıyorsun, tanıyorsun, tanıyorsun. Aa, işe yarayabilir mi? Sanki hani bir şey söyleyecek olsa da söylemeyebilir. Ya da tam tersi, ulan ölmüş ne de olsa.
Wasn't too happy about the way Woodman treated his employees. So I zeroed him.
Korkutacak mı seni, rahatlatacak mı?
Not too fond of you either right about now. So careful what you say.
Poor girl. Tried to help her, I did. But as you can see, this isn't exactly a state-of-the-art facility.
Ya bir şeyler biliyormuşsun değil mi?
Get to the point.
The point?
Senin o tırnaklarını müsait bir yerine.
Ah, yes.
Neyse.
Well, I haven't the faintest idea where she is.
Enough of this bullshit! What'd you do to her, you freak?
Sakin ol Judy.
Now, either you put a muzzle on this creature or put her down.
Bak tasma falan deme, yaratık falan deme. Yemin ediyorum kafanı kopartır.
It's impossible to have a conversation with her around.
Aa, çok fazla oldun sen.
You're scum. Pathetic. A waste of words. I'm a hair away from putting you down.
Two beefers from a BD studio took her.
Hayır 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 hayır. Ya yanlışa bastım. Konuş.
They mentioned a moth of all things. Virtues with the death's head.
Hı. Anca bundan anlıyorsun. Kaba kuvvet.
Said she'd be good for the moth.
Anca başka bir şeyden anlamıyorsunuz. Tamam. Kal olduğun yerde. Kalkma bir daha.
Need air. I'll be outside.
Aa, şuralara bir bakalım neler var. Aynaya bak var. Başka? Bakalım mı aynaya? Hadi bakalım. Videoda bozuluyor aynaya bakma olayı ama neyse. Evet arkadaşlar, tipimiz bu şekilde. Gözlerimizi dikelim. Tabii şapkadan kaynaklı görebilirsek göremiyoruz. Çok çok sağda kaldı. Biraz da oğlum önümüzdekiler ne ya? Tahmin ettiğim şeyler mi onlar? <laughs> Kollayıcı. Al bunu. Hurdaymış, satarız. Başka ne var? Parfüm. Al. Sıkarız ara sıra. Şu ne? Anakonda ne lan? Kesici olmayan silah. 290.000 DPS mi? Elektrik yüklü ve ucu zehirlidir. Zehirli elektrik hasarı ve kimyasal hasar verir. Düşük bir ihtimalle zehir veya şok uygular demiş. Oo, satabiliriz bunu. 100 avro dolar neredeyse.
Şurada da bir şey varmış. Al şunu.
Million euro dollars.
Şunları da al.
Yes, but can you truly put a price on your security?
Her şeyi al. Bir şey bırakma. Var mı bir şey?
In New Mexico and Oklahoma, a new bout of unrest has erupted.
Bir şey yok. Tamam, çıkabiliriz. Judy. Judy, üzümlü kekim.
I let it go back to Clouds. Could have stopped her, but I didn't.
Tamam, senin suçun değil ya.
Don't worry. We'll find her, I know it.
We'll fucking find what's left of her butchered corpse.
Hey, keep it together. You want to give up now?
Ya en zoru niye en kötüsünü niye getiriyorsun aklına?
No.
Yavrum.
Only lead we got's an XBD. Where's that get us?
We also know we're looking for something related to the Death's Head. It's better than nothing.
I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing to me.
Death's Head symbol bring anything to mind? Anything. Doesn't matter how small.
This industry... I mean, market's looking for every kind of fetish out there.
Normal 2077 yılındayız.
It's cavernous. But an XBD outfit'd be on the move almost always.
Yer değiştiriyorlar yani.
Makes them harder to nab, harder to sting.
Benim elimden kaçamazlar. Bir şekilde bulurum ben onları.
Need to figure out where they're scrolling this stuff. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location.
Yeah, gotta be somewhere quiet, out of the way.
Şehir dışı.
It could be we'll see something to point us in their direction in one of their virtues.
Ugh, have to be real gonks to leave a clue.
Herkes iz bırakır Judy. <laughs> Arkadaşlar, Cyberpunk'ın senaryosunu ben yazdım.
Everyone, everything leaves something behind. Just need to know where to look.
Hiç değişmez o.
Lucky for me, I'm running around with the best BD specialist in town.
Hep bir iz vardır muhakkak.
That's an extra pair of expert eyes.
Well, your BD expert has a better idea. Pleasures of Night City, a domain with its twin on the dark net.
Night City Hazları diye bir site mi? Tamam, bana bir bilgisayar lazım.
Every kind of thing goes on there. Might stumble on something useful.
Let me think for a sec.
Bu ne lan? Kart. Al. Soyasil dinamit. ATS.
What's up with you?
Oğlum dur lan. Cevap vereceğim. Dönme. Niye arkanı dönüyorsun? Şurada bir şey varmış.
Darknet domain. That's our best bet.
Hah, onu yaptı. Neyse, onu diyecektim zaten.
Let's stick to the plan.
Fine. Here's hoping you turn up something useful.
Bulacağıma eminim. Şu, aldık mı şunu?
I'll wait in the van.
Araçtan bekliyorsun. Tamam. Bekle araçta. Şunu da alayım. Heh. Yavrum yürü, biraz hızlı ol ya. Bana bir internet kafe lazım. İnternet kafe tarzı bir şey lazım. Terminal tespit edip NC zevkleri, yani Night City zevkleri sitesini bul. Tamam. Jiggy Caddesi'ndeki XBD'yi ara, isteğe bağlı. Tamam. Bir terminal şurada hemen aşağıda var sanırım. Evet. Kullan.
Ağlar. Nice Pleasure Pub. Caddesi. Giriş yap desek girebilir miyiz? Hadi bakalım. Bir deneyelim. Muhtemelen yanlış olacak ya. Şu kod olayını bir türlü çözemedik. Aynen. Patladık. Sayfa bulunamadı. Görüntülemiyor. Yardım için lütfen Netwatch ile iletişime geçin dedi. Tekrar bir giriş yap desek. Aynen. Deneyelim. Güzel. Erişim sağladık. İblisleri yükledik. Çok tatlı oldu. Çıkabiliriz. Evet, şu anda giriş yaptık. Nice güzel. Gece hayatı. Mansplar. The Old Parma. Meet or Meet. Southern Beast. El Conquistador gibi bir şey. Yazılanları okumak çok uzun sürebilir. Yavruhaneler demiş. Beyin dansları. Bulduk. Tamam. Aynen, Sadist Şeytan'la Savaş. Bu muhtemelen budur ya da uzaydaki cesetlerdir. Anestezist, kuru kafa, ha, kuru kafa güvesi. Aynen işte bu. Kuru kafa güvesi A gezer. Kara duvarın ardında ne var? Gidip kendi gözleriyle gördü. Kan, öfke, şiddet, tecavüz, korku, kölelik, ekstrem duygular. Gerçek beyin ölümü. Bağlantı, Lenny. Tamam, satıcıya gideceğiz şimdi. Jig Jig Caddesi'ndeki satıcıya gidelim. Hop, aşağıda mı? Hop.
Look at this.
Şuradan bir basalım.
I'll come back some other time.
Senin tipine...
Betting on it.
Sen oğlum 2077'den değilsin. Senin tipin
How about you? You buying or just gonna stand there like a pig undercover?
çok daha bizim dönemlere benziyor. Aa, ne satıyorsun?
What have you got?
Virtues?
Any special kind?
Özel bir şeyler aynen.
Well, let me put it to you this way. Those who know don't need to ask.
Tamam, söyleyeceğim şimdi, merak etme.
Looking for BDs. A particular kind.
Particular?
Special Life Special.
You a badge?
Değilim. Polisler buralarda yalnız gezmez.
Give me the best of the best. The ones with the death's head.
<sighs> Didn't know I was dealing with a connoisseur.
Lan ver.
Death's head'll cost you, though.
Neyim var? İşin piri değil, malları nereden alıyorsun? İndirim yok mu? Eşyalara göz atalım. İşin piri değiliz aslında. Malları nereden alıyorsun diyelim bakalım.
Where do you get these scrolls?
Herhangi bir şey alabilecek miyiz?
People that make these, obsessed with privacy.
Onu biliyoruz zaten.
Never even occurred to me to ask where they're from. To which caution I probably owe the fact that I'm still alive, talking to you.
Muhtemelen.
Got anything that might interest me?
Evet. Bir beyin dansı gerekiyor bize. Kızarmış kuru kafa güvesi. Silinen sahneler. Asit banyosu mu? Ender parçalar. Seyrek eşya parçaları. Silinen sahneler. Sımsıkı sürücüler. Kolsuz bacak <laughs> Kol yok, problem yok. Sahne arkası. İşkence mix volüm. Ender geliştirme parçaları. <clears throat> Yaygın parçalar. Ender geliştirme parçaları. Şunu versene bana. Ver bunu bana. Bir tane ver. Belki olur. Buradaki Johnny Silverhand'e benziyor sanki. Baya baya. Şunu alacağız biz değil mi? Aynen. 1000 avro dolar. Ver.
Pleasure doing biz with you.
Seni de yapmak zevkli diyeceğim ama uyuşturucu satıyorsun. Bir ara gelir kafana sıkarım. Oy, ne oldu? Sakin ol. Başka bir şey yok. Kimmiş bu? Lenny Nero. Bağlılık yok. Okey. İşin piri değilim. Neyse boş ver. Tamam. Judy'ye dönelim. Ha, Judy bu tarafa gitmiş. Tamam. Ha doğru, evet. Arabada beklerim demişti. Bu ne la? Oğlum ne kadar pislik. La oğlum 2077 böyle olursa var ya yandık. Şuraya baksanıza ya. Eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah. Arkadaşlar yaklaşık 26 dakika olmuş. Evet, Judy burada. Camını da açtı biz geldiğimizde.
Hop in.
Tam minibüse bin diyor. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok fazla yormak istemiyorum sistemi. Bir sonraki Cyberpunk 2077 bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum ve hoşça kalın.